Bazı kapıları açtığınızda o an fark etmeseniz de hayatınız değişir. Mesleğini hakkıyla öğrenmiş, kariyerindeki ilk adımları en güçlü şekilde atabilecek yetkinlikleri kazanmış bir genç olma yolculuğunuz boyunca biz mesleki ve teknik eğitim öğretmenleri her zaman yanınızdayız. Unutmayın, burada tüm kapılar geleceğe açılır.
Siz içmeseniz bile sigara dumanı boğazınızdan geçtiği anda akciğerlerinize zarar vermekle kalmaz. Trombositleri harekete geçirir, kan pıhtılaşmaya başlar ve atar damarlara zarar verir. Biriken plaklar kalbe kan akışını engeller. Bu durum inmeye ve kalp krizine neden olabilir. Hayatınız duman olmasın. Yeşilay.
Zonguldak'ın Haber Kanalı Elmas T V'den mutlu akşamlar değerli izleyenler. Ana haber bülteni ile karşınızdayız. AK Parti Karadeniz Ereğli İlçe Başkanlığı tarafından düzenlenen toplantıda AK Parti Zonguldak Milletvekilleri, İl Başkanı, İlçe Başkanı ve aday adayları bir araya geldi. Aday adaylarının kendilerini tanıttığı toplantıda seçim süreci hakkında değerlendirmelerde bulunuldu. Toplantının ardından Karadeniz Ereğli'de partimizin aday adaylarıyla bir araya geldik notuyla açıklamada bulunan AK Parti Zonguldak Milletvekili Avcı açıklamasında şöyle dedi. Karadeniz Ereğli İlçe Başkanlığımızın düzenlemiş olduğu aday adayları tanıtım toplantısında partimizden aday adayı olan arkadaşlarımızla bir araya geldik. Toplantımızda aday adaylarımız kendilerini tanıttılar. Seçimler üzerinde değerlendirmelerde bulunduk. otuz bir Mart'ta inşallah Karadeniz Ereğli'mizi yeniden özlediği AK Parti belediyeciliğiyle buluşturacağız. Toplantımız hayırlara vesile olsun. Toplantıda ayrıca AK Parti Zonguldak Milletvekilleri Saffet Bozkurt, Ahmet Çolakoğlu, İl Başkanı Mustafa Çağlayan katıldı. Danıştay Başkanı Zeki Yiğit'in vefat eden yetmiş sekiz yaşındaki kayınvalidesi Ayşe Oğul, Zonguldak'ın Alaplı ilçesinde son yolculuğuna uğurlandı. Zonguldak'ın Alaplı ilçesine bağlı Sabırlı köyünde yaşayan ve bir süredir hastalığı sebebiyle tedavi gören yetmiş sekiz yaşındaki Ayşe Oğul hayatını kaybetti. Danıştay Başkanı Zeki Yiğit'in kayınvalidesi olan dört çocuk annesi Ayşe Oğul için Sabırlı köyünde cenaze töreni düzenlendi.
Şu mübarek cuma gününde yapmış olduğunuz bu güzel şehadetinizi kabul eylesin. Bu vesileyle Yüce Mevla
Cuma namazı sonrası köy mezarlığında cenaze namazı kılındı. Yapılan dualar ve kılınan namazın ardından Ayşe Uğul'un cenazesi toprağa verildi. Cenaze törenine Ayşe Uğul'un damadı olan Danıştay Başkanı Zeki Yiğit, Danıştay, Yargıtay ve Hakimler Savcılar Kurulu üyeleri, AK Parti Zonguldak Milletvekili Saffet Bozkurt, Zonguldak Valisi Osman Hacı Bektaşoğlu, Zonguldak Cumhuriyet Başsavcısı Abdurrahim Alan, Alaplı Belediye Başkanı Nuri Tekin'le protokol üyeleri ve aile yakınları katıldı. Zonguldak'ta yazdan kalma günü yaşayan vatandaşlar sahillere ilgi gösterdi. Zonguldak'ta hava sıcaklıklarının on beş dereceye yükselmesinin ardından vatandaşlar sahil kenarlarına ilgi gösterdi. Vatandaşlar sıcak havanın tadını deniz kenarında güneşlenerek ve yürüyüş yaparak geçirdi. Hava sıcaklıklarının önümüzdeki günlerde düşmesi bekleniyor.
Değerlendiriyoruz böyle bir sıcak havaya günümüzü değerlendiriyoruz öyle. Kuşlar da pek görmedim. Çok güzel. Manzara güzel. Zonguldak güzel. Her şey güzel. Ben emeklisiyim ben, yeraltı.
E işte ortam güzel. Hava güzel. Hava güzel. yirmi derece vardır herhalde.
Elmas T V Genel Müdürü Akın Kavi'nin Gazoz Olma Efsane Ol başlıklı köşe yazısını ekranlarımıza getirelim. Gazoz olma, efsane ol. Bir gazoz üreticisinin reklam sloganı olarak girdi bu cümle lügatımıza. Ereğli'de kendini sözüm ona efsane başkan olarak nitelendiren Halil Posbıyık'ın yeniden aday olmak için seksen yaşında gösterdiği performansa şahidiz. Kulağı ağır işiten, desteksiz yürüyemeyen Halil Posbıyık hala Ereğli'yi yönetmenin peşinde.
Oysa bin dokuz yüz doksan dört yılında Ruhi Çöbekoğlu ile girdiği seçim yarışında altmış altı yaşında olan Çöbekoğlu'nu yaşı üzerinden eleştirmiş, akli melekelerini kaybettiğini, Ereğli'yi yaşlı insanların yönetmemesi gerektiğini söylemişti. Yıl iki bin yirmi dört. otuz yıl önce kenti yaşlı insanlar yönetmemeli diyen Halil Posbıyık, seksen yaşına merdiven dayadığı halde hala adaylık peşinde koşuyor. Sayın Posbıyık ne zaman emekli olmayı düşünüyor? Mesela kapısına güvenlik diye belediye personelini diktiği Megalüks villasının keyfini ne zaman sürecek? bin dokuz yüz doksan dört yılında Ereğli yaşlılar yönetmemeli diyen Halil Posbıyık, iki bin on dokuz seçimlerinde Amerika Başkanı Trump'la kendini kıyaslamıştı. Her dönem bir kaos yaratan, bu kaosla beslenen Halil Posbıyık'ın ölene kadar belediye başkanı olma isteğinin ardında başka işler mi var? TÜİK verilerine göre erkeklerde ortalama yaşam süresi yetmiş dört virgül sekiz yıl. Allah uzun ömür versin ama Halil Posbıyık bu yılı aşalı yıllar oldu. Kendisini C H P'nin üzerinde gören, hatta ve hatta Ereğli'nin bile üzerinde gören Halil Posbıyık'ı sözüm ona efsane yapan ne peki? Esnaf sponsorluğunda yaptığı ve ünlülere milyonlarca lira para harcadığı festivaller mi? Ya da her yıl milyonlarca lira harcadığı ve transfer komitesinin başına kanalizasyon müdürünü koyduğu Ereğli Belediyespor'un başarıları mı? Ereğli'ye gidin, gerçek Cumhuriyet Halk Partili birini çevirin. Halil Posbıyık'ı sorun. Olumlu bir cevap almanız mümkün değil. Partiye devşirme olarak katılan Halil Posbıyık zaten C H P'li değil. Tüm parti teşkilatıyla kavgalı, milletvekilleriyle kavgalı. Genel merkez sadece seçilebilir diye seksen yaşına merdiven dayamış bir ismi tekrar aday gösterir mi bilinmez ama tıpkı Halil Posbıyık'ın dediği gibi Ereğli'yi yaşlılar yönetmemeli. Oldu ya kaza bela, Halil Posbıyık yeniden aday gösterilip seçildi. O zaman efsane değil, nasıl gazoz olduğunu birlikte izleriz. Eskiyen yılın son günleri. Bir yıl daha geçti. Zaman bir şekilde çok hızlı akıyor. Eskiyen yılın son günüyle yeni yılın ilk günü arasında hiçbir fark yok aslında. Hayat acılarımızla, yaralarımızla, kaygılarımızla, kavgalarımızla, kederimiz, neşemizle, mutluluğumuzla, huzursuzluğumuzla sürüp gidiyor pandemiden beridir. Geçen her sene bir öncekinden daha kötü ve zor oldu. Depremler, felaketler. Ülke olarak çok da adını anmak istemeyeceğimiz bir yıldı aslında iki bin yirmi üç. Halbuki yine güzel dileklerle girmiştik değil mi? Umarım yeni gelen yıl tüm bu acıları unutturur. Umarım iki bin yirmi dört ülkemize ve şehrimize umut olur. Kalın sağlıcakla. İyi seneler.
Karabük'te yasa dışı bahis operasyonunda gözaltına alınan iki kişi çıkarıldığı mahkemece adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı. İl Emniyet Müdürlüğü İstihbarat ve Siber Suçlarla Mücadele Şube ekipleri yaptıkları yasa dışı bahis operasyonu çerçevesinde gözaltına alındı. Şahısların iş yerinde yapılan aramada iki adet cep telefonu, bir adet sim kartı el konuldu. Emniyetteki işlemlerinin ardından adliyeye sevk edilen şüpheliler çıkarıldıkları mahkemece adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı. Bartın'da Şahinler olarak bilinen motorize trafik polislerine trafik kazası, trafik yoğunluğu ve trafik güvenliği konularında eğitim verildi. Eğitimini tamamlayan Şahinlere sertifikaları törenle teslim edildi. Bartın İl Emniyet Müdürlüğü bünyesinde görev yapan ve Şahinler olarak bilinen gönüllü motosikletli trafik polislerine trafik kazası, trafik yoğunluğu ve trafik güvenliği gibi konularda eğitim verildi.
Trafik polisi olarak görev yapan personelimizin meydana gelen trafik
Hızlı müdahale ve etkinliğin arttırılması amacıyla verilen motosikletli trafik polis timleri sürüş teknikleri konulu eğitimi başarıyla tamamlayan polislere sertifikaları ise düzenlenen törenle verildi. Bartın Emniyet Müdürlüğü binası önünde gerçekleştirilen törene Bartın Valisi Nurtaç Arslan ve İl Emniyet Müdürü Ünsal Hayal ve Bartın İl Jandarma Komutan Yardımcısı Yarbay Mete Demircan'ın yanı sıra Emniyet Müdürü Yardımcıları, Şube Müdürleri, Emniyet Amirleri, Şahinler ve Yunuslar timleriyle eğitmenler katıldı. Vali Arslan ve Emniyet Müdürü Hayal, İl Jandarma Komutan Yardımcısı Demircan'ın elinden sertifikalarını alan Şahinler, Yunus timleriyle birlikte kurum bahçesi ve şehirde tur atarak ilk görevlerine başladı.
Teşekkür ederiz efendim.
Çekiyorum.
Polis memuru Abdullah Kaya Arzu'nun.
Kastamonu'nun Taşköprü ilçesinde çıkan yangında iki ev ve bir araç yanarak kullanılamaz hale geldi. Edinilen bilgiye göre Taşköprü ilçesine bağlı Akdoğan köyünde henüz bilinmeyen bir nedenle yangın çıktı. Kısa sürede büyüyen yangına itfaiye ekipleri müdahale etti. Ekiplerin çalışması sonrasında yangın kontrol altına alınarak söndürüldü. Yangında Hüseyin Yeşil ve Veysel Çolak'a ait olduğu öğrenilen evlerle bir araç yanarak kullanılamaz hale geldi. Bolu'da hobi olarak tavuk yetiştiren Muzaffer ve Fatma Tanrıkulu çifti yumurtaların çoğalmasıyla yumurta üreticiliğine başladı. İşi ticarete döken aile artık geçimini yumurta satarak geçiriyor. Bolu'nun Mudurnu ilçesi Gürçam köyünde yaşayan bir çocuk sahibi Muzaffer ve Fatma Tanrıkulu çifti üç yıl önce hobi olarak tavuk yetiştiriciliğine başladı. Özel sektörde çalışan Muzaffer Tanrıkulu tavuk sayısının yüzün üzerine çıkmasıyla birlikte çalıştığı işten ayrıldı. Tavuk yetiştiriciliği ve çiftçilik yapan ailenin tek geçim kaynağı tavukların yumurtaları oldu. Gezen tavuk yumurtalarının tanesini beş yedi lira arasında satan ailenin her geçen gün tavuk sayısı artmaya devam ediyor. Farklı cinslerdeki tavuklar Fatma Tanrıkulu evden çıktığı andan itibaren peşini bırakmıyor. Fatma Tanrıkulu'nun tavukları beslediği anlarda ise ortaya renkli görüntüler çıktı.
E, Çok çok güzel bir hobi ama değil mi?
Gürçam Köyü.
Hayır.
Mudurnu Gürçam Köyü.
Evet.
Kapçı üstü mevki.
Başka ne gibi hobi var? Tavuk harici.
Tavuk harcı, bağ bahçe, köy yerinde bağ bahçe, bostan.
Bahçe yapıyorsunuz. He. Ee, baş suyumuz bu.
Suyumuz yok. Kuyu suyundan, köy şebekesinden su alamıyoruz.
Evet.
Taşıma suyla e, içecek suyumuzu temin ediyoruz. Başka bir vasıtayla, arkadaşlarla, komşularla.
Kaç kaç yıldır yok?
Şöyle böyle beş on yıldır yok.
He. Müracaat ettiniz mi?
Müracaat köy muhtarına belirtmiştik. O da getireceğiz dedi, ilgilenen yok.
Evet.
Köyde susuzuz yani şu an.
En büyük ilgimiz tavuklar, horozlar diyorsunuz. He?
Evet.
Ya bu, bu da çok zevkli bir zevklidir değil mi bu?
Ya işte hastalığa birebir.
He, nasıl yapıyorsunuz? Sabah mesela kalkıyorsunuz. Tavuklar.
Onlar istiyor yemi zaten.
He.
Öt, ötmeye başlıyor.
Sabahleyin kalkarız. Buğdayı. Buğdayı atar.
Buğday alıyor. Allah razı olsun bu organik yapanlardan, satanlardan.
Evet. Oo.
<laughs> Anam Fatma ne yaptı bu?
Size alışmışlar. Alışmışlar bak ne güzel.
Evet.
Oo.
Ama haksızlık oluyor ötekilere. Olmaz öyle.
Hmm. Evet.
Adalet gerekiyor.
<laughs>
Tamam dur. Dur hepiniz atın dur.
Çiftçilik var, değil mi?
Çiftçilik var. Çiftçilik bir arazim var. Bu araziyi ekip tutuyoruz.
Evet. Evet.
Arayıp bulacaksınız. Öyle yemek kolay değil.
Evet. Evet.
Hadi. Ha, aferin benim oğluşuma. Benim yetiştirdiğim böyle olur işte.
Hmm.
Ne yaptı? Uyanık bu.
Alışkın. Alışkın bunlar.
Ben veririm ama.
Oo, çok güzel ya.
Maliyet fazla.
Ha.
Ee, şey e, arazim bu sene buğday ekemedim. Bastırma ektik ot üstüne.
Evet. Hı.
Ee, buğday fiyatları pahalı. Bir çuval buğday elli kilo buğday şu an e, dört yüz elli lira civarında.
Evet.
sekiz lira kilosu.
Bunlar da yiyor devamlı.
Evet, bunlara da organik alıştı. Organik yem veriyoruz.
Ha.
Tut, tut, onu da bunu tut.
Gel bakayım.
Bunların ismi falan var mı şey yaptığınız?
Yok.
Baş olmaz.
<laughs> Başamaz isim vermek. Abi yüzden fazla.
Yüzden fazla.
Daha içeride de var.
Ha.
Civciv olarak.
İyi ya şey. İyi.
Bunlar ne zaman yumurtaya gelir?
Artık gelme zamanı geldi kışa.
Abi yakınladı gelmeye.
Ha. En fazla sen seviyorsun bunları herhalde. Sana çok takılıyorlar.
Evet.
Ben yaşım nasıl diyeyim? yetmiş iki doğumluyum, o zamandan beri yapıyorum. Aslında da siz gördünüz ilk defa.
Evet. <laughs>
Çok iyi bıraktık bu yüzden.
Sokak'ta çalışıyordum. Oradan izin alıp bunlara gelip bakma sıkıntı oluyordu.
Ha.
Her zaman da izin alamıyorsun.
Ya her şeyden önce hayvan, hayvan sevgisi.
Evet. Evet.
Ama parmağımı koparmam lazım olur.
Oh.
Çok arsızsınız ya.
Git.
Gel, gel. Gel. Şunu tutsana hanım. Buğday mı bana bak. Bak. Al. Anam, anam.
Çok acıkmış.
Yok bunlar öyle. Hep elde gidiği için.
Evet.
Gel.
Söylenmen ya.
Hmm. Bunlar püsküllü. Bunlar fosforlu cevriye.
İşte ne
İşte ne derseniz deyin.
Evet. Çok güzel. İsim neydi?
Fatma.
Fatma Muzaffer.
Tanrıkulu. Benim kızım. Sizi beğenmişler bak. Hmm. Bir bakayım bakayım.
Ne ki bu diyor onun adı. Evet.
<laughs> Merak ediyor onlar da.
Söylen söyle.
En çok seni seviyor.
Evet.
Üzerine atlayanı kim en çok sevdiyse odur, değil mi?
Bunu abi bacağı şey bacağı kırılmıştı.
Niye çok besliyorsun?
Onu da bu düzeltti.
Heh.
Acık belli bak.
Ondan azıcık ilgilendik.
Bak vallahi hayvan onu biliyor bak ha.
Şurada bacağı düzelttik. Aha izi var. Aha. Değil mi? Aha bak şurada izi var. Bunu beni düzeltti de ya.
Sardınız mı? Kırık çıkıkçı mı ya?
Öyle sağ, bu acık sardıydı.
Ya bütün şeylerini siz yapıyorsunuz.
Ya yapıyoruz burada bir şey yok.
Tedavilerini.
Evet.
Gel.
Kıbrıs'ta Türklerin uğradığı baskı ve zulmü ortadan kaldırmak için başlatılan Kıbrıs Barış Harekatı'nın üzerinden kırk dokuz yıl geçti. yetmiş iki yaşındaki Kıbrıs gazisi Mümin Olca, bin dokuz yüz yetmiş dört yılında yaşanan anılarını anlattı.
kırk beş gün yaşadı. kırk beş günden sonra Hakk'ın rahmetine kavuştu. O zamandan beri de hayatımızı yalnız idame ettiriyoruz. on dokuz Temmuz akşamı alarm verildi. O alarmla yarım saatte hazırlığımızı yaptık. Kıbrıs'a gittiğimizde, öğrendiğimizde ilk zaman pek fazla bir şey anlayamadık. Şöyle ki e, savaş nedir şey yapmadık bilmiyorum ama biraz heyecanlandık tabii. Heyecanlanmamak elde değil. Programı tamamladıktan sonra o akşam biz yola çıktık. Harekat başlamıştı. Ayşe tatile çıktı diye e, Dışişleri Bakanımızın bildirimiyle biz savaşın başladığını anladık. İçimizde arkadaşlar tabii o mermileri alınca, şey yapınca heyecanlandılar, şey yaptılar. Bayılıp düştüler yere, şey yaptılar. Ve onlar kendilerine gelemediği için bizden ayrıldılar. Yani harekata bilmiyorum sonra katıldılar mı katılmadılar mı? Bayılıp da gidemeyenler de oldu. Biz şükürler olsun öyle bir e, şeye kapılmadık, heyecana kapılmadık. Çünkü vatan için e, çarpışmalarda her zaman e, kendimizi hazır bulduğumuz için. Savaşta karşı askerlerle bizim askerlerimizin çatış şey yapmaması, birbirine benzememesi için bizim nişanlarımız vardı. Bez arkamıza takıyoruz yani şey yapıyoruz. Uçaklarımız onları bildiği için, bunlar Türk askeri, bizim askerlerimiz onu bildiği için bize şey yapmıyorlardı. Oradan tanıyorlardı bizi yani. Ben Mümin Olca, yetmiş iki yaşındayım.
kırk yedi yıllık evliydim ama bundan üç ay önce eşimi kaybettik. Ee, karaciğer nakli ameliyatı oldu. kırk beş gün yaşadı. Hatta oğlum verdi de uyum sağlasın diye karaciğer naklinde. Ama vade o kadarmış. Hakkın rahmetine kavuştu yani.
Ne zaman evlendiniz?
O zaman otuz otuz bir yaşlarındaydım. kırk yedi yıl evli kaldım. Çok güzel evliliğimiz vardı. Mutluyduk. Kıbrıs Harekatı'na bin dokuz yüz yetmiş dört yılında nasıl oldu yani? Bu harekatta on dördüncü Piyade Alayı Maraş'tan katıldım ben. Ee, birliğimiz Maraş'tı. Oradan katıldık. O zaman yirmi yaşındaydım. Ee, genç bir delikanlı çocuktuk yani. Gitmeden önce birliklerimiz zaten yüzde yüzde tamamlandı. on dokuz akşamı alarm vurdu. Kırmızı alarm. Hazırlığımızı yapıp ciplerimize bindik yani. Radyolardan Ayşe tatile çıktı diye anonslarla kutlamalar yapıyorlar, şey yapıyorlar. Ha, anladık ki Kıbrıs Harekatı çıkartması başlamış yani. Onun üzerine bizim birliğimizin sayısı yüzde yüzde tamamlandı. Tamamlandıktan sonra ellinci Piyade Alayı'nı terk ederek Mersin Alata bölgesine, toplanma bölgesine gittik. Oradan da bir gün kaldıktan sonra mermilerimizi filan verdiler bize, şey yaptı. Ertuğrul gemisiyle Kıbrıs'a harekat ettik, hareket ettik yani. Şifre oydu yani. Ayşe tatile çıktı e, şeklindeydi. Tabii o da bize ayrı bir anlam verdi zaten. E, şey kaldı şimdi, anı olarak kaldı. Ben bir sene kaldım. Teröriste orada oldum yani. Harekattan sonraki şeylerde e, kontrol bakımından terk etmedik yani biz Kıbrıs'ı. Biz diğer e, düşman askerleri gibi sivillere olsun, çocukları olsun, yaşlıları olsun, ey değdirme, değmeden namuslarını koruyan, e, onlara bakan bir e, toplumuz yani. Esir al topladıklarımız bayanlar okulda, e, diğerleri de kilisede topladık. Orada şey yapıyorlardı. Onların ihtiyaçları oluyordu. Sağ olsun bir doktor üsteğmenimiz vardı. Onları her zaman ziyaret ediyordu. İlaçlarını olsun, şeylerini olsun, bakımlarını olsun yapıyorlardı. Tabii e, anladım ki bizim ordumuz düzenli ve e, dürüst bir olduğunu, küçüklere, çocuklara olsun, e, kadınlara olsun, yaşlılara olsun ey değmediğini e, örneğini orada gösterdi yani. Merhametli orada, acıyıklıyız yani. bin dokuz yüz altmış dört yılındaki yapılan zulümlerin o galyanın şeyiyle Bir miting yapıldı. O mitingde ben kalbimden şöyle geçirdim. İnşallah asker olurum, nasip olursam, nasip olursa Kıbrıs'a giderim diye düşünmüştüm. O zaman ortaokula gittim, on üç on dört yaşlarındaydım yani. Yani onun hayalini öyle koydum. O zamanki şeyim yirmi Temmuz harekatından nasip oldu. Rabbim nasip etti, Kıbrıs'a e, gittim yani.
Tekrar Kıbrıs'a gitmek nasip oldu mu?
Olmadı ya. Ben oraya dokuz yıl önce bir can borcu bırakmışım yani. O borcumun ödenmesi için bana ya devletim gezdirecek beni oraya götürecek veyahut da Kıbrıs devleti bizlere bu imkanı sağlayacak ki gidelim. Ha, gidiyoruz. Sağ olsun devletimizin gücüyle gidiyoruz. Öyle olursa bir yolumu bulursam gideceğim yani nasipse. Onun araştırmasını yapıyorum. Yoksa şey olarak, turist olarak gitmek istemiyorum. Oradaki anılarımızı görmek istiyorum yani. Vatan için, bu topraklar için canımızı seve seve feda edeceğiz yani. Şu mesela ben doksan iki yılında Türkiye Muharip Gaziler Derneği Kocaeli Şube Başkanlığı yapmıştım. O zaman Korgeneral İzzettin İyi bu açılışa gelmişti bizim derneğimize. Anılar kaldı, evet. Şuradaki arkadaşların hepsi rahmetli oldu. Bunlar üçü Kore Gazisi, Kore Gazisi üçü oldu. Bu da İstiklal Savaşı gazimizdi. Mehmet Coşkun.
Ekranlarımıza getirdiğimiz son haberimizle birlikte bültenimizi burada noktalıyoruz. Yarın yine aynı saatte Elmas T V'de buluşmak dileğiyle. Hoşçakalın.
Bazı kapıları açtığınızda